Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parka geldik bebeğimle.
Evet, bebeğimizi gezdiriyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ecem bugün parka geldi. Getirdik. <laughs> Bebeğimizi gezdireceğiz.
Çatlak patlak oynayalım mı?
Hadi oynayalım.
Bak nasıl da tahmin ettim. İşte buradasın.
Ecem'in bebeği Ecem'le konuşuyor. Tabii ya, Ecem bebeği de konuşkan olur değil mi?
Sana yetişemiyor. Ben şimdi sana yetişemiyorum.
Yetiştim ve geçti. Ne yapacağız şimdi Ecem?
Parkta bebeğimi sall ay, sallandıracağım.
Nereye götüreceğiz? Sallayacağım mı bir? Hadi salla.
Salıncakta sallayacağım.
Hızlı mı sallayacağım?
Aha. Abim de beni öyle sallandırıyor.
<laughs> Tamam. Araba düştü.
Arabayı kaldırmışsın anne. Kaldırdım. Böyle mi açık mı koysam ya?
Sen bilirsin.
Aa, köpek.
Ha, uyuyor evet. <laughs> Rahatsız etmeyelim.
Çorabı düşmüş çorabı.
Giydir üşümesin. Hava çok soğuk.
Anne ben de o yüzden böyle giydim. Anne balkona bir çıktım. Sonra üşüdüm değil mi?
Evet.
Şimdi ceketimi giydim. Çok çok şey.
Aa, evet. Ne oldu bebeğin başı mı döndü?
Telefona geldik valla.
Ay çok hızlı sallıyorsun. <gasps> Başı dönüyordur. Başım döndü Ecem diyordur. Ay bana çarptı. <laughs>
Ay.
Çarptın bana. İyi misin?
Telefon iyi misin?
Telefon iyi, benim kolum acıdı. Azıcık. Çok değil. Daha çok korktum. Beklemiyordum.
<laughs> Acaba videoda ne olur?
<laughs> Hadi gel şimdi kaydıraklara götür.
Hayır döndüreceğim.
Aa,
Başı dönecek.
başım dönecek.
Yine başa götüreyim. Şu an düz bir oldum.
Tamam yeter. Çok başı döner yoksa. Hey, oo, çok fena. <laughs> Koy arabaya.
Hani mandalina toplayalım mı? Hayır, şimdi nereye?
Nereye?
Hayır bulalım.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım bebeğim. Dur, onu uçuracağım seni.
Bebeğini düşürdün.
Bebek.
Bebek düştü.
Bu arada birazcık bir hava aldım.
Kızım zaten kış hava soğuk. Üşürsün, yapma.
Üşüdüm.
Koy yerine. Koy onu yerine anneciğim. Şimdi nereye götüreceksin bebeğini?
Kaydırakta.
Tamam, ben arabayı alırım.
Bebeğim de kendi ayağını düzeltemiyor da.
O öylece, ne yapalım?
Yani. Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Koyma koyma, kirlenir. Ayakkabısı yok ya.
Ya aslında ayakkabısı olsaydı koyacaktım da.
Evet ama yok.
Şimdi bu birazcık götürsün. Ben küçüğüm. Bir araysa gelecek size bunun yıkama videosu. Bir bebeğimi yıkama videosu gelecek.
E, ay, eve gidince de tabii yıkayacağız ya.
Bugün yıkamayacağız çünkü e, yarın yıkayalım, yarın daha
Ama bugün yıkayalım. Şimdi parka geldi, kirlendi canım.
yarın daha çok kirlenir.
Hadi bırak bebeği.
İlk ben yıkayayım, o mu kaysın?
Kendisi kaysın canım. Aa! <laughs>
Çok kirli.
Çok kirlendi.
Nazar boncuğu var.
Ne? Hi, bilekliği var değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel.
Aslında o benim de canımı acıttığı için çıkarttım.
Ya niye canım? Alerjim yaptı.
Yok ki.
<laughs>
Beni göremiyor ki, uyudu.
Uyudu mu? Görebiliyorum diyor bir de, bak ya.
Uyandı mavi gözlü çocuğu.
Mavi gözlü çocuk. Hadi gel bakalım, bakalım nerede. Hadi kaydır bebeğini. Aa!
Ben bunu kaydığını biliyorum.
Evet, Ecem de burada kayıyordu küçükken. Bebekken. Hala da kayıyor gerçi.
Şimdi ben Bu mu?
Şimdi daha büyüğünde kayıyor tabii.
Yo, hala ben burada.
Haydi bakayım. Evet. Hadi bakayım. Gel. Hadi gel gel gel. Oo! <laughs> Hadi.
E ben niye düşmedim de çocuğum düştü?
Bilmem ki. O daha bebek ondanmış.
Yo, zayıf.
Biraz da spor yapsın ya.
He, zayıf, daha çok zayıf. Bu kadarken bu kadar.
<laughs> Yok canım, biraz tombik o.
Benim benim gibi birazcık zayıf ol.
Tombik bebek.
Çünkü biz de spora gidiyoruz.
Evet, spora gidelim.
Evet.
Spor yapalım biraz.
Bir tane bir kursa yazdırdığımız için orada spor yapıyoruz.
Sağlıklı yaşam için spor. Kickboksa mı yazdırsak?
Bence de.
<laughs>
Kickbox yazmış.
Ne yapsın?
O otursun, ben buradan kayacağım.
Bebiş ne yapacak? Bebiş bakalım ne yapacak bebiş?
Oturacakmış, burada kayacak.
Tembellik yapacak o daha çok. Hayır gel bisiklette bisiklet sürelim gel.
Birazcık bir otursun şuraya. Yorulmuştu şimdi. Ve elinde bebek var.
Dinlensin mi birazcık?
Şuraya koyamıyor.
Ha.
Koyacak. Koyamıyor. Kafam
Yardım ister misin? Çıktı.
uyuyacak. Arkadaşlar beni görebiliyor musunuz?
Görebiliyoruz. Sen buradasın.
Bebeğim düşecek diye tutuyor.
Tamam, tutayım bebeğini hadi.
Hadi anne, anneannesi kaldırdı.
Anneannesiyim ben onun. Kaldırdım tabii. Hadi anneannesi onu nereye götürsün? Bisiklete mi?
Ben annesiyim, anneanne.
Ben anneannesiyim canım.
Yok burası değil.
Karar veremedi annesi. <laughs>
Karar veremedi, buna karar verdi.
Ay bu bebek çok kirlendi. Eve götürüp yıkamak şart oldu.
Şimdi de eve gideceğiz, yıkayacağız.
Yani eve gidip yıkayacağız.
Ama şimdi tabii ki eve gittiğimizde annem yıkanacak.
Annesi yıkanacak önce Ecem, sonra bebeği yıkanacak. Değil mi bebek? Sen de yıkan çünkü çok kirlendi.
Evet. Oje süreceğim ben bunu evde. Ama annem hayır sürüyor. Hayır yani.
Evet, oje sürmeyelim canım ama şimdi sen batırırsın onun her yerini.
Kızım uyuma artık. Uyuyor mu? Ben göremiyorum.
Yok, gözleri açık. Evet. Bebek spor yapacaktı sözde, sen yapıyorsun.
Ee, tamam yapsın.
Yapsın.
Arabası orada kaldı.
Arabası burada kaldı. Hadi onu arabasına koyalım.
Birazcık.
Uyusun içinde. O da şimdi çok yoruldu ya, baksana ya.
Ben daha spor yapamadım. Ne yapayım? Anne.
Bisiklet mi sürecek şimdi? Yaramaz kız, sen bisiklet mi süreceksin?
Evet ama ben çok...
Zayıflayacak mısın sen? Tombik kız seni. <laughs> Ah. Korkmuyor ki köpekten. Aa, uykusu geldi. Bakar mısın? Gözlerini kapattı. Tamam, koy arabasına uyusun. Uyutuyor musun bebeğini?
Evet.
<laughs> Hadi koy bebeğini uyusun. Ay, öpücük de aldık anneden.
Birazcık parkta oynayacağız. Gözü açıldı tamamen.
<laughs>
Uykusu kaçtı.
Ama artık onun dinlenmesi gerekiyor değil mi?
O otursun, ben de orada bir şeyler beklerim.
Tamam, birazcık ben seni ge- götüreyim parkta gezdireyim değil mi? Ha?
Birazcık bir yürüyüş yapalım.
Tamam, o kalsın yerinde artık. Hadi biz de videoyu kapatalım artık. Videonun sonuna geldik.
Evet, like atmayı ve unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Çok seviyorum.
Görüşürüz.